Yarın nereye gitsem ki acaba ya?
Hava da çok soğuk. Ortam da soğuk. Ev de soğuk. Isınmayacak herhalde ev. Zoba da yanıyor ama.
Yarın nereye gitsem ki ya?
Hmm.
Ay ay.
Ne yapıyorsunuz gelinler?
Ay anne ne getirdi?
Kayınla bulaşıkları yıkadı. Siz oturun.
Vallahi ben de koskoca ev halkına iftara baktım.
Ha, al.
Ne yaptı? Bir sor bakalım ne yaptı?
Ne getirdin canım benim annem?
İyi de koydum, pasta koydum.
Ha. İyi şımart beni şımart.
Ya şımardık da ne var bir iyi de
Teşekkür ederim.
Ha biz, bize hiç beni iyi denen pasta gelmedi.
pasta. Sen de iyi ya.
Ha ne zaman yedim onun önünde mi benim önümde mi?
E, İyi ona koy işte götür sana da koymadı.
Ay bu çok bağırıyor be. Anne sen buna nasıl uğraşıyorsun?
Allah Allah.
Çok bağırıyor bu.
Sana ne kız?
Uğraşmasan ne yapacağım?
Ha.
Aman.
Allah Allah o senede bir kere geliyor sen sen her gün yanımdasın.
Sana ne seni ne ilgilendiriyor? Bokum büyük senede bir kere geliyor. Ya işte bu biz ben bundan kaybediyorum işte. Allah belamı versin. Her gün yanındayım. Lanet olsun bu işlere.
Ha, e, git sen de git.
Ha gel gel iki uzare neredesiniz?
Ha.
İnek pazarı gel.
Annem ve anne süt var mıydı dolapta gel.
E, ne yapacağım? Vay.
Va va ye git iç iç iç.
İçeceğim zaten de.
Ha iç önce siz
Gel.
Vay yoğurt.
yemesini içmesini bilirsiniz.
Tatlım formumu koruyorum ne yapayım?
Ha ha for, korusun formunu.
Yağ da var, yoğurt da var, onları da koydum.
Belli zaten.
Tamam.
Ne bakıyor?
Ben benim emeğim bunlar. Ne koy?
Kime vermeyeceğiz? Kime vermeyeceğiz?
Tövbe. Bak sinirden gülüyen.
Ay gerçekten çok başımı ağrıttı Şaziyeciğim yani sen
Başın ağrıyorsa gidersin tamam mı? Durmazsın burada.
gideceğim zaten yarın bu kadar.
Ha. Hayır. Sen şımartma bunları bak şımartma.
Hala konuşturma kalk. Şu, saflığı hazırlaya.
Vallahi ben koskoca iftarlığı hazırladım. Kendi başıma yaptım her şeyi.
Tatlım ben de bir tane bardak getirdim.
Ne ye ye sıçarım Allah'ın şey yapar gibi bardak koymuş ne alak.
Bardak getirdim. Allah.
Kendi içtiğin bardağı bir zahmet götür.
E, getireceğim tabii onu da
Ha.
Ya siz yediğiniz ekmeğin de kavgasını yapıyorsunuz.
temizledim de getirdim.
Ben hazırladım. Ben her şeyi ben yaptım. Ben yaptım her şeyi.
Allah Allah.
Tövbe yarabbim.
Sen yaptıysan sen yaptın.
Bak.
Gelip de başkası mı yapacak? Tabii sen yapacaksın.
Ka kaynana sinirliyim hıncımı senden çıkarım bak ha.
Ha.
Hı
Gözüm yemeye ondan hıncımı çıkarmaya.
Şeye çağırın, Suudi'nin Hatice yapıversin, safılığı çağırayım da.
Ha. Git söyle yapıversin.
Ha.
Utanmayacak mı?
Siz utanmayacaksınız mı?
Utanmayacak mı?
Siz utanmayacaksınız mı?
Yok. Canım bak ben burada misafirim.
Vallahi bak.
Sabah kalkıp gideceğim Bolu'ya. Beni bir daha bir ay sonra iki ay sonra...
Ben burada misafirim de. Hiç.
Hani sen gerçekten misafire bakmayı bile bilmiyorsun.
Hayır ben burada misafirim de eve çivi çakınca benim diyorsun.
Ne?
Ha? Neresi misafir?
Benim tabii ki de.
Ha?
Öyle dur, dur sakin ol yavrum sakin ol.
Tövbe yarabbim ya.
Dur şu başına at kocan gelirse çağır.
Kaçma.
Gerçekten bunlar
Ha ha.
Ha kızıştırıverim bir.
terapideler. Hala çıkmadılar mı ya?
Ne yapacağım? Ne kızıştıracağım?
O zaman gör saçını
Yok ya Allah Allah.
Hala çıkmadılar
Ha.
saçına başına yola
terapiden ya.
Ha yola zaten ha.
vallahi. Ha. Sen kocaman gelinsin ayıp oluyor yine.
Nerede bunlar?
Vallahi ayıp yorgan altında oluyor hiç de.
Ay benden, benden gerçekten bir buçuk yaş büyüksün yani.
Allah Allah.
Ne oluyormuş bir buçuk yaş büyük oluyorsa?
Ablamsın.
Ha çok abla diyorsun ya zaten.
Canım o şey yani.
Allah Allah.
Hemen süt alet.
E ne İş için kavga mı ediliyor?
Niçin kavga ediliyor?
Ben hiç işin, iş için kavga etmedim.
Allah ha belli.
Anne, anne ben biraz diyet yapıyorum ya sahurluğa biraz salatalık domates doğru olur mu? Başka bir şey yapma.
Tamam başka?
Bir de peynir. O kadar başka bir şey koyma. Hani hamur işi yemiyorum.
Tamam sen ne iste
Hazırlayıver. Gö- Küçüklerin ne istiyorsa hazırlayıver.
İşte
Ha.
Hazırlarım ben o.
Ha denerim ben.
La sen yaşlandın gayrı.
Tabii.
Senin ee, sen 50'yi 60'ı geçtin ne
sen hep
Yo 95.
yapacağım?
sen hep böyle kavga mı ediyorsun?
Allah.
E- ediyorum. Ne olmuş? Eden mi?
Gerçekten
He? Ne olmuş?
Ay gerçekten ben böyle şeyleri hiç sanmıyordum anne.
Allah Allah. Ne, ne oluyor?
Gerçekten bu değil.
He. Kavga edeceğim ben. Ne olmuş?
Ay gerçekten sen
Hayır ne olmuş? Kavga edeceğim ben.
gel.
Ne yapacağım? Ne yapacaksın ki? Hadi ya görsene. Saçını başını yolar ettiğini ağzına sıçtım.